Gazlar sorularında sen de mi güçlük çekiyorsun? P V N R T'yi doğru kullan, gaz sorularının yüzde seksenini doğru çöz. P V N R T üç şekilde çıkar. bir. Bir gazın dört değişkeninden üçü verilmiştir, dördüncüsü soruluyordur. Çözüm. Önce birimlere dikkat. Basınç atmosfer mi? Hacim litre mi? Madde miktarı mol mü? Sıcaklık Kelvin mi? Sıcaklık iki yüz yetmiş üç Kelvin ve katları ise R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. D ise sıfır nokta sıfır seksen iki. Yerine koy, bilinmeyeni çek. İkinci soru tipi. İki farklı gazın karşılaştırılması. Soruda her şeyden ikişer tane vardır. İdeal piston diyorsa P sabit, pistonsuz kapsa V sabit, kaba giren çıkan madde yoksa N sabit, ısıtılıp soğutulmuyorsa T sabittir. P V N R T'yi iki farklı durum için iki defa yaz ve oranla. Sabitleri sil, bulunmayanı çek. Üçüncü soru tipi yorum soruları. Eşitlikte karşı karşıya iki değer doğru, aynı taraftakiler ters orantılı. P V ters, Boyle kanunu. V T doğru, Charles. P T doğru, Gay-Lussac. P N doğru, Avogadro kanunu. Normal koşullarda bir mol su yirmi iki nokta dört litredir ve fiziksel hali gazdır. Kusura bakma da ay gazdır. Hemen gaza gelmeyin. Normal koşullar diyor, yani sıcaklık sıfır derece. sıfır derece sıcaklıkta su ya katıdır ya sıvıdır. Gaz olmadığı için bir molünün hacmi yirmi iki nokta dört litre değildir. Abone oluverin gari kanalıma.